Sabahın yedi buçuğu. Sadece Tombi'yi bulabildim. Keko'nun kardeşi. Normal alışık oldukları saatlerin dışına çıkınca bunları toplayamıyorum da. Neyse bakalım, bakayım biraz daha. Da Keko'yu da bulduk. Keko'yu da bulduk. Annem, sen neredeydin? Ha. Sen neredeydin bir tane? Sen neredeydin? Sen neredeydin? Neredeydin? Aferin. Bu Keko'yu da çok hastalandığında işte kız kardeşim üstlenmişti. Klinik şeyini, ücretini. Bir kere bile de görmedi daha Keko'yu. Şimdi ben böyle Keko'yu sağlıklı, sıhhatli gördükçe hep hepinize olduğu gibi kız kardeşime de çok dua ediyorum. Bak, onun sayesinde sağlıklı yaşamına devam ediyor. Allah razı olsun. Sadece benim baktığım hayvanlara değil. Nerede besleme yapan, işte tedavi yaptıran, duyarlı insanlar varsa Allah'ım binlerce kez razı olsun, binlerce kez. İnşallah tuttukları altın olsun, daha çok versin Rabbim onlara. Ha bak, yaptırdık tedavisini, gül gibi yaşıyor. yedi sekiz ay oldu mu bilmiyorum da belki de olmamıştır. Ama çok iyi maşallah. Dombik. Bunların annesini de uzun süredir bulamıyordum. Onu da buldum. O da şimdi yedi içti, şu arabanın altına girdi de. Çekemiyorum. Zaten bunun aynısına benziyor. Tombik'in aynısı annesi. Epeydir yoktu ha. Bakayım görebileceğim mi şurada? Aha. Görüntü bozuluyor da orada. Bilmiyorum başına neler geldi. Belediyeye mi verdiler? Yani ayağı böyle topallayarak çıktı ortalığa. Ama genel sağlığı da iyi. Yedi içti falan yani. Kuzum benim.
Hepsi tut. Oh, oh. Düşersin altına.
Evde de böyle bağırıyor aynı.
Aynen. İğne yok, bir şey yok, evde de böyle bağırıyor.
Dur bakayım, Lucy'yi bir göstersene bana. Kız, inne mi yedin gene sen? Gene iki tane inneyi yedi. Benim kızım. Hadi abisi. Kızımız Lucy iki gün iğne tedavisi gördükten sonra bugün biraz daha iyi. Çok azıcık yedi içti. Artık saklanmıyor, kendi yatağında uyuyor, ortalıkta geziniyor. Maşallah birazcık toparladı. Ama yine gözümüz üzerinde. Takibini yapıyoruz. İğne görüntülerimiz biraz kötüydü ama gerçek olan her şeyi sizinle olduğu gibi paylaşıyoruz. İyiyiz yani, merak etmeyin. Benim kızım kendini tekrar yalamaya falan başladı. Titizlik, huysuzluk. Aşırı titizlik de insanı böyle hasta yapıyor galiba. He Lucy? Yat anne. Psikopatla. <laughs> Psikopatlığa geçme gene. Yat kızım. Yat azıcık istirahat et. Aferin kızıma benim. Aferin. Titiz. Titiz Raziye. Kız. Artık <laughs> artık böyle yanına kadar getiriyoruz mama yesin diye. Ben videoyu açana kadar yeme işini bitirdi. Çok az yedi zaten. Yetişemedim. İyi ama durumu iyi. Hemen yalanacak titiz. Bunlar da böyle oynadılar, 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 yoruldular. <laughs> Nasıl da uyuyorlar. Kız. Kız. Gece hanım. Ay ay ay. Sesimden de rahatsız oluyorlar. Selamlar dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Biz az önce videolarda izle, izlediğiniz gibi biraz daha iyiyiz çok şükür. Kızım Lucy maşallah birazcık da olsa kendini toparladı. Ee, yani daha da iyi olacağını söylüyor veteriner hekimimiz. Biz de takibindeyiz. Bu arada işte bizimkiler yaramazlıklarını yaptılar. Gördüğünüz gibi onlar da uykudalar. Anne ve bebeklerimiz iyi. Bebeklerimizden iki tanesi sahiplendi gibi. Yani böyle kısmen. Tam da netleştirmedim ama bu gidişle turşusunu kuracağım <laughs> galiba ben de onların. Ee, iyiler ama her şey çok yolunda. Umarım sizler de iyisinizdir. Herhangi bir sıkıntınız, sağlık sorununuz, bir derdiniz varsa inşallah Allah'ım acil şifalar versin. Ee, sıkıntılarınıza ferahlıklar versin inşallah. Gerçekten çok zor. Yani bu Geçimsiz kızım Lucy, geçimsiz diyorum hakikaten psikopat yani. O iğne yerkenki görüntülerini de e, izletmek istemezdim ama ne yaşıyorsak ben onları yayınlıyorum. Ya ortada hiçbir şey yok. İğne yiyen daha önce de birçok kedimiz oldu ama hiç böylesi bir olay çıkaranı görmemiştim. Olay çıkarıyor işte, cazgırlığından en çok o bağırdı. İ- İğne yapılmadan önce de öyle bağırıyordu. Biraz üzülmüş olabilirsiniz. O nedenle onu da açıklayayım dedim. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz. Çok acı hikayelerin de yazıldığı Çanakkale'yi eğer şimdiye kadar ziyaret etmediyseniz muhakkak ziyaret edin. Gerçekten o duyguları sizler de yaşayın. Çok da güzel bir yer. Ben de gittim. Rahmetli anneannem çocukluğumdan beri hep anlatırdı. Hep derdi ki işte on beş yaşında abim gitti Çanakkale Savaşı'na, geri gelmedi derdi. Yani ben de sorardım. Anneannemin rahmetlinin kulakları da duymuyordu. Duymadığı için çok sessiz konuşuyordu. Biz de onu anlayabilmek için yani çok çaba gösteriyorduk. Bazen işaretle falan anlaşıyorduk. Anneannem rahmetli bize şöyle anlatıyordu. İşte kendisi üç dört yaşlarındaymış. İşte beş altı yaşlarında olduğunu bildiği bir ablası varmış. Yani iki tane kız kardeş, bir tane de on beş yaşında abi. Anneleri bir işte tarlada artık bir tarla yakma esnasında mı nedir ne değildir oraları tam bilmiyorum. Biz zaten çok küçüktük anneannem bunları anlatırken. E, yangında, tarla yangınında hem annesini hem babasını, ikisini bir arada kaybetmişler. E, üç yaşında bir çocuk, beş yaşında bir çocuk, on beş yaşında bir abi. Düşünebiliyor musunuz? İşte köylüler bir süre bakmış, kimisi çorba getirmiş, kimisi, anneannem diyordu, her kim bir tas yemek verdiyse kapıdan üç beş tavuğumuzu götürdü, üç beş eşyamızı tahta soframıza kadar götürdüler. En son bize yemek veren de olmadı diyor, diyordu rahmetli. Ee, birisini bir köyden birisi evlatlık almış, böyle besleme gibi. Anneannemi de başka bir köyden. Abi kalmış on beş yaşında işte. Abi de bir o köye gidiyormuş kardeşini ziyarete, bir o köye gidiyormuş. Hep onları işte başlarını okşayıp diyormuş işte ben e, harbe gideceğim, savaşa yani. E, ama mutlaka döneceğim, sizi buralardan kurtaracağım. Onları öpüp sevip veda etmiş, Çanakkale Harbi'ne gitmiş. Bir daha yıllar geçmiş, çocuklar büyümüş, on bir on iki yaşında gelin edilmişler falan, abi yok.
Abi yok. Abi dönmemiş. Çok yüksek ihtimalle orada şehit olmuş. Rahmetli anneannem anlatırdı. Ben de Çanakkale'de şehitliğimizi ziyaretimizde anneanneme daha önce çok söz verdim ben büyüyünce seni götüreceğim diye ama yetişmedi. Ben Çanakkale'ye gittiğimde anneannem çok çoktan rahmetli olmuştu. Ben orada e, Seyit Gazi'nin anneannemlerin köyünden, anneannem benim Tatar'dı. Tatar köyünden bir tek e, uygun isim buldum. Zaten o Seyit Gazi ilçesinden iki tane şehit vardı. E, mutlaka dedim biri bizim şehidimizdir. Zaten hepsi bizim şehidimiz. E, ama gerçekten e, orada e, o şehitlerimiz beni çok duygulandırdı. Mutlaka herkesin ziyaret etmesini isterim. Anmadan geçmek istemedim. on sekiz Mart benim için önemli çünkü on dokuz Mart'ta benim doğum günüm. Yani yarın kısmetse, ben elli bir zannediyordum ama ben elli yaşıma giriyormuşum. Çocuk beni uyardı. Ee, işte artık yolun yarısı mı yarısını geçmiş midir? Yarısı desem yüz yaşına kadar yaşamam lazım. Herhalde yarısını bayağı bir geçmişimdir. Bilmiyorum yani işte elli, elli yaş yarından itibaren. Bizlerden durumlar böyle. Her şey çok yolunda. Umarım sizin için de öyledir ve öyle olur. Ee, artık eğer buraya kadar eklemediğim video varsa da e, devamına eklerim. Bilmiyorum, şu anda videoları henüz birleştirmedim. Allah'a emanet olun. Her biriniz her neredeyseniz hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz İstanbul'dan. Bu kız da yuvasından çıkmış, yatağına da yatmamış. Kilimin üstüne bir bez serdiydim, almış çocuklarını orada emziriyor. Şimdi çocuklar bir oynuyorlar, bir oynuyorlar. Hemen bunun ardından onu da ekliyorum. Birbirlerini dövmeye bile başladılar yani.